Yağmurun içinden geçiyorduk hani. Gün batımı sessizce uç veriyordu. Ben karanlıktan ürkmeyerek başlattım uzun uzun susmaların hikayesini. Çünkü her defasında limanda çürümeye terk edilmiş gemiler olurdu gözlerinde. Yahut sapına küskün, iki karanfil öpüldükçe rengi atan, iki firuze taşı dururdu yüzünün arka siperlerinde. Otururduk bir taşım yürek kabarmasıyla. Ne hali varsa görsün diyerekten tozlu alınları bulvarların. Duyardık. Parklardan Eylül taşardı. Parklardan hüznün o kırılgan coğrafyası. Aynı masa üstünde birbirine değmeyen iki el. Böyle böyle öğrendik yatağından kuşkulanan ırmağı. Meğer sokulgan bir bıçak dinelirmiş. Savrukça gizlendiğimiz takvim aralıklarında. Oysa ilkel bir yüreğim var demiştim sana. Saten örtülerin zarif kıvrımlarını okşamaktansa yırtmayı tercih ederim onları. Yırtıp yaralı bir mahkuma sargı bezi yapmayı mesela. Anamın beyaz yaşmağında billurlaşan cefanın hükmü, hükümsüz bıraktı çünkü çoktan gençlik kaygılarımı. Yol aldım, toprak adımlarını bağrıma bastı. Kına yaktım avucuma kendi kanımdan. Susmaya yazgılısın artık. Ruhumda eski bir kırbaç izi. Yollar her zaman denize varmıyor. Hatırla.